Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere oldukça faydalı bir eklenti tanıtacağım. Bu eklentimizin adı C A D Sketcher. Bu eklenti oldukça yeni bir eklenti, yani geliştirilme sürecinde olan bir eklenti. Bu eklentiyle Blender içerisinde hassas değerler girerek C A D çizimleri yapabileceksiniz. Evet, eklentiyi indirebilmek için Name a Fair Price bölümüne bir değer girip indirebilirsiniz. Şu anda bu eklenti tamamen ücretsiz. İsterseniz sıfır değerini girip ücretsiz de indirebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda sizden bir e-posta adresi istenir. E-posta adresinizi girdikten sonra indirme linkini sizinle paylaşır. Zip dosyasını indirdikten sonra Blender'da kurulumu yapabilirsiniz. Evet, ayrıca şöyle bir siteyi gezinelim. Bakın burada özellikle not düşmüş. Bu eklenti, e, tamamen geliştirilme sürecinde olan bir eklenti. Bu eklentiyle şu anda çok ciddi çalışmalar yapılması tavsiye edilmiyor. Eğer böyle bir çalışma yapacaksanız sık sık kaydetmenizde fayda var. Ayrıca bu eklentinin ücretsiz ve açık kaynak olduğu görülüyor. Yani bu şu anlama geliyor. Eğer yeterli Python kod bilgisine sahipseniz bu eklentinin geliştirilmesine yardımcı olabilirsiniz. Evet, eklentinin kurulma aşamaları da anlatılmış. E, sonraki aşamalarda eklentinin gelişim süreciyle ilgili bilgiler verilmiş. Burada da size ihtiyacımız var başlığı var dikkat ederseniz. Eğer bir geliştiriciyseniz GitHub üzerinden bu projeye destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca eklentiyi e-posta bilgilerinizi paylaşmadan doğrudan buradaki zip arşivini kullanarak da indirebilirsiniz. E şimdi Blender'a gidelim ve eklentinin kurulum aşamalarını öğrenelim. E Blender'da düzenlemeler menüsünde tercihlerde eklentilere gelelim. Install ile zip dosyası halinde indirdiğimiz dosyayı seçip kurulumu yapalım. Ardından arama bölümüne C A D yazdığınız zaman hemen yukarıda çıkacaktır üç D View kategorisinde C A D Sketcher. E şimdi eklentiyi aktif hale getirelim. Bunun bir ayarlarına bir bakalım. Ayarları önemli çünkü. Evet, ben bu eklentiyi kaydettim. Burada Registered yazısını görmektesiniz. Siz daha önce bu eklentiyi kullanmadıysanız burada Install from pip düğmesini göreceksiniz. Buraya tıklayıp kısa bir süre bekleyip eklentiyi kaydedebilirsiniz. E, bu işlemden sonra diğer ayarlara şöyle bir bakalım. General bölümünde burada nesnelerin boyutu bir verilmiş. İkon ölçeklendirmesi on beş verilmiş. Text boyutta on beş verilmiş. Ben bu entity'yi şöyle bir iki yapacağım. Biraz daha büyük gözüksün. Text'i de otuz yapacağım. E, yazı da biraz daha büyük gözüksün. Evet, aşağıda units ölçüler bölümünde ondalık hassasiyet üçte gözükmüş. Bunu bire alabilirsiniz. İsterseniz tabii üçte de tutabilirsiniz. Ayrıca İngiliz ölçü birimiyle de ilgili bir seçenek var. Bunu da buradan, e, istediğiniz seçeneği alabilirsiniz. Açı hassasiyeti var. Sıfırda ya da birde tutabilirsiniz. Alt kısımda temalar bölümünde de Çeşitli ayarlar var. Çizilmiş olan nesnenin default varsayılan rengi siyahtadır. Sizler isterseniz buradan rengi değiştirebilirsiniz. Yukarıdaki altı renk nesne için, alt kısımdaki e, altı renk de kısıtlayıcılar için, yani constraint'ler için. Ben şu anda temada bir değişiklik yapmayacağım. Burayı bir kapatalım. Eklentiyi aktif hale getirdiğimiz için sol tarafta bazı araçların oluştuğunu görmekteyiz. Bu araçları özetle şöyle bir tanıyalım. Burada iki boyutlu bir nokta oluşturuyor. Bir tane de üç boyutlu nokta oluşturma var. Alt kısımda iki boyutlu çizgi oluşturma var. Ayrıca üç boyutlu çizgi de var. Bunu üç boyutlu nesneler üzerinde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bir tane çember oluşturabiliyorsunuz. Arc var. Yani yay oluşturabiliyorsunuz. Bunun alt kısmında rectangle var. Bir kare, dikdörtgen oluşturmaya yarıyor. Dikkat ederseniz hepsinin de kendisine ait kısa yolları var. Bunun R'ymiş. Örneğin yaya geldiğimizde bunun A'ymış. Circle'ın C. Evet, iki D çizgi için kısa yolu L'ymiş ve noktanın da P'ymiş. En altta da Workspace eklenebiliyor. Çalışma düzlemi eklenebiliyor. Bunu bir mesh üzerine de ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca bağımsız bir şekilde eklenebiliyor. Şimdi N'ye basalım? Özellikler penceresini açalım. Burada da Sketcher vardır. Buraya tıkladığımız zaman şu andaki arayüzünü görmekteyiz. Tabii ki eklenti geliştirilme sürecinde olduğu için bu arayüzde çeşitli değişiklikler olacaktır ilerleyen süreçlerde. Şimdi ben size şu andaki arayüzüyle ilgili ayarları, araçları bir tanıtayım. İlerleyen zamanlarda eklenti geliştikçe yeni yeni derslerde hazırlarım. E şimdi yukarıda Add Sketch yani taslak ekle vardır. Bunu eklemeden önce burada ölçeklendirme ile ilgili bir ayar değişikliği yapalım. Hemen burada sahne özelliklerinde Units'e gelelim. Unit Scale değerini şöyle sıfır nokta sıfır sıfır bir yapalım. Evet, ardından aşağıda e, uzunluk değerini milimetreye alalım. Evet, şu anda grid yani ızgara aralıklarının oldukça açık olduğunu görüyoruz. Izgara değerini de değiştirebiliriz şurada scale değerini. Yine sıfır nokta sıfır sıfır bire aldığımız zaman ölçeklendirmeyi tamamen milimetreye göre yapabiliriz. Eğer tamamen C A D çizimleri yapmak istiyorsanız Blender'daki ölçeklendirme ayarlarınızı bu şekilde tutmanızda fayda var. Evet, herhangi bir göçme durumunda çalışmamızı kaybetmemek için kaydedelim. E şimdi Add Sketch'e tıklayalım. Bakın buna tıkladıktan sonra bize bir kılavuz sunar. Tepe görünümünden eklemek için burayı seçeriz. Örneğin şu alanda eklemek isterseniz, şurada dikkat ederseniz X açısı merkezde yer alıyor.
Bunu seçersiniz. Ayrıca şu bölüme gelelim. Y'nin merkezde olduğu bir alanda da hemen buradan seçim yapabilirsiniz. Örneğin burada sağ tıklayalım. bire basalım. Burada front ortografiye geçtik. Yani ön ortografik görüntüye. üçe bastığımızda da sağ ortografik görünüme geçtik. Add Sketch dediğimiz zaman burayı seçtiğimizde dikkat ederseniz hemen X merkezde olduğunda, yani sağ ortografikten eklemiş oluruz. Şöyle bire basalım. Y de şu an tabi eksi konumunda, fark etmiyor. Add Sketch dediğimizde bakın bu sefer bu eksenden ekleyebiliriz. E şimdi tepe görünümünden örneklendirelim isterseniz. Burayı seçelim ve yedi ile tepe görünümüne geçiş yapalım. E şimdi sağ üst tarafta yeni seçenekler oluştu dikkat ederseniz. Leave Sketch var, yani taslaktan çıkma seçeneği var. Altta bir bilgi var. Fully Defined Sketch, yani taslağın tamamen sınırlandırılması ile ilgili bir uyarı. Sketch adını değiştirebiliyorsunuz. Burada da dönüştürme var. Yani sketch'i ister Bezier nesnesine dönüştürebiliyorsunuz, Bezier eğrisine, isterseniz mesh nesnesine dönüştürebiliyorsunuz. Delete Sketch ile de sketch'i silebiliyorsunuz. Evet, alt kısımda da constraints, yani kısıtlayıcılar var. Nelermiş bunlar? Şöyle bir bakalım. Distance var, yani uzaklık. Diameter var, çap. Angle, açı. Coincident, çakışık diyebiliriz. Örneklendireceğiz. Equal, eşit. Vertical, dikey. Horizontal, yatay. Paralel var ayrıca. Evet, bunun altında perpendicular var. Dikey anlamına gelmekte. Tangent var. Bir altında da teğet, midpoint, merkez nokta, ratio da oran. Bunun bir altında da yine nesneyle ve kısıtlamayla ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz. Mesela buradaki göze tıkladığımız zaman buradaki cursor'ın merkezindekinin gizlendiğini görmekteyiz. Tekrar açalım. E şimdi gelin bu kısıtlayıcılarla ilgili örneklerimizi inceleyelim. E şimdi sahnemize bir tane line ekleyelim. Çizgi, kısa yolu L'ydi. L'ye basalım. Hemen otomatik olarak çizim aracına geçecektir. Şöyle bir örnek bir çizim yapalım. Tıkladığımız anda devamını getirmemek için sağ tıklayabilirsiniz. Burada yeni çizgi oluşturmamak için tekrardan sağ tıklamanız gerekiyor. Ya da sol taraftan buradaki aracımızı seçmemiz gerekiyor. Yani seçim aracını. Evet, bunu seçtiğimiz zaman nesnenin seçilmiş olduğunu da buradan görebiliyoruz. Herhangi bir yere tıklayıp seçimi kaldırdığımız zaman burada da hemen buradaki işaretlemenin kaldırıldığını görüyoruz. E şimdi nesnenin gövdesini gizleyebilirsiniz. Ayrıca nesnenin Bağlantı noktalarını da gizleyebilirsiniz. Bu yukarıdaki de zaten bu merkezdekiydi. İsterseniz bunu da gizleyebilirsiniz. Basılı bir şekilde tutup sürüklerseniz hepsini beraberce açabilirsiniz. Alt kısımda buna otomatik bir constraint, yani kısıtlayıcı eklenmiş olduğunu da görüyoruz. Horizontal eklenmiş, yani yatay kısıtlayıcı eklenmiş. Yatay kısıtlayıcı eklendiğinde hemen üzerinde dikkat ederseniz böyle bir işaret var. Bunun üzerine geldiğimiz zaman delete horizontal demiş. Yani buradaki kısıtlayıcıyı sil anlamına gelir. Üzerine tıkladığımız anda bunu silebilirsiniz. Sildiğiniz zaman kısıtlayıcılar bölümünden de kaldırıldığını görmekteyiz. Şimdi gelin bunun distance, yani mesafesini öğrenelim. İki tarafı seçiyoruz. Distance'a tıkladığımız zaman bunun altı nokta dört milimetre olduğunu görmekteyiz. Bu değeri değiştirebilir miyiz? Tabii ki değiştirebiliriz. Sol alt bölüme tıkladığımız zaman buradan örneğin altıya getirebiliriz. Evet, ya da buradaki yazının üzerine tıklayıp sürükleme yoluyla da ya da değer girerek buradaki mesafeyi artırıp azaltabilirsiniz. Şu an altıda kalabilir. Evet, buradaki milimetre göstergesinde istediğiniz alana da taşıyabilirsiniz. Evet, çapı örneklendirmek için bir tane circle ekleyelim. Bu merkeze geldiğimizde bakın üzerinde hemen bir parlaklık oluşuyor. Bu merkezden çizerseniz çemberimiz tam olarak merkezde olur. Tıklayalım. Burada çemberin yarıçap bilgisini de değiştirebilirsiniz. Araç kutusundan bir nokta beş yapalım. Araç kutusunu kapatabiliriz. E, burada iki kere sağ tıkladıktan sonra çemberi seçelim ve diameter'la hemen bir çap oluşturalım. Çapı oluşturduğumuzda bunun hemen üç milimetre olduğunu görüyoruz. Yarı çapını bir buçuk belirlemiştik. Otomatik olarak çapını da üç milimetre olarak belirlemiş oldu. Bunun üzerine tıklayalım. Tekrardan burayı istediğiniz bir yarıçapa getirebilirsiniz. Açı için çizgiyi kullanacağım. Örneğin şöyle bir çizim yapalım. Şimdi buradakini seçelim. Ardından diğerini seçelim. Hemen angle'a tıkladığımız zaman bunların ikisi arasındaki açının yetmiş üç olduğunu görüyoruz. Üzerine tıklayıp bunu doksan yaptığımız zaman hemen doksan derecelik bir açı belirlediğimizi görüyoruz. Bu açı göstergesini de yine dilediğiniz alana taşıyabilirsiniz. Evet, coincident'ı örneklendirelim. Sketch'i silelim. Yenisini ekleyelim. E, coincident çakışık anlamına gelmektedir. Buradaki kısıtlayıcılar FreeCAD'deki kısıtlayıcıların isimleriyle örtüşüyor. Daha önceki FreeCAD derslerimi izleyenler buradaki kısıtlayıcı isimlerine aşina olacaktır. Şimdi gelin bunu da örneklendirelim. Bir tane C'ye basarak circle oluşturalım. Sonra sağ tıklayıp seçim moduna geçelim. Bir tane de şöyle bir çizgi oluşturacağız bunun ortasında. Evet, tekrar iki kere sağ tıklayalım. Seçim moduna geçelim. Şimdi birazcık yakınlaşalım. Bakın buradaki uç kısmı seçelim. Ardından buradaki çemberi seçelim. Coincident dediğimiz anda dikkat ederseniz buradaki şöyle bir buradaki nesnemizi seçelim.
Bunu nereye taşırsanız taşıyın, buradaki çemberle çakışık bir şekilde kalacaktır. Aynı şekilde diğer ucu da çemberle çakışık bir hale getirebilirsiniz. E şimdi çizgiyi seçelim. Tekrar bunu şöyle yukarıya ve aşağıya götürdüğümüz zaman çakışık bir halde olduğunu görmekteyiz. Yine alt kısımda da Constraints bölümünde hangi kısıtlayıcıların uygulandığını da burada görmekteyiz. Hangi nesne seçili ise onu da kırmızı bir şekilde belirtmiş dikkat ederseniz. Yine üç boyutlu alanda da kısıtlayıcıları görüntülemiş. Bunların üzerine tıklayarak kısıtlayıcıları da silebilirsiniz. Evet, gelin buna bir örnek daha ekleyelim. Bir tane daha circle ekleyelim. Bu circle'ın yani çemberin merkezini seçelim. Buradaki çemberimizi seçelim. Coincident diyelim. Dikkat ederseniz bu çember merkezi de artık diğer çemberle çakışık bir hale geldi. Bu çemberi nereye taşırsanız taşıyın, o diğer çemberle çakışık bir şekilde kalacaktır. Bu arada tabii ki burada tam anlamıyla bir kısıtlanma yapılmadığı için yukarıda e, kısıtlanmanın serbestlik derecesini göstermekte dört derece. Bu şekilde örnekler paylaştığım için şu anda tam bir kısıtlama yapmayacağım. E, sonraki kısıtlayıcımız equal, yani eşit demektir. Şöyle iki tane yan yana çizgi oluşturacağım. Birisi daha uzun olacak şekilde. Şimdi sol taraftakini seçelim. Sonra sağ taraftakini seçelim. Equal'a tıkladığımız anda her ikisini de eşit uzunluğa getirecektir. Şöyle bir mesafe belirleyelim. Bir bakalım. Distance'da bakın üç nokta beş milimetre. Burayı örneğin dörde getirelim. dörde getirdiğimiz zaman diğeri de aynı şekilde dört milimetrede olacaktır. Evet, şimdi diğer örneklerimize bakalım. Vertical, horizontal yani dikey ve yatay. Bunu seçelim. Bunu diyelim ki dikey hale getireceğiz. Vertical'ı seçelim. Hemen dikey bir hale getirdi. Bunu da yatay bir hale getireceğiz diyelim ki. Horizontal ile bunu yapabilmemiz mümkün. E şimdi paralel kısıtlayıcısını tanıyalım. Şöyle bir çizim yapabiliriz. Bir tane de şöyle bir çizim yapalım. Şimdi her ikisini de seçelim. Paralele tıklayalım. Bunlara dikkat ederseniz birbirine paralel bir hale getirmiş oldu. Bunları nereye taşırsak taşıyalım, her ikisinde de dikkat ederseniz bunlar her zaman birbirine paralel bir şekilde kalacaktır. E sonraki kısıtlayıcımız perpendicular, yani dikey kısıtlandırıcı. Şöyle bir iki tane yine line yani çizgi çizelim. Bunların her ikisini de seçelim. Dikey kısıtlandırmayı seçtiğimiz zaman hemen burada dikey bir kısıtlama oluşturdu. Mesela bunların şöyle bir taşıyalım bakın.
Her zaman diğerine göre şu dört tarafına baktığımız zaman dikey bir açı oluşturduğunu görmekteyiz. Evet, bu diğerini de taşıdığımız zaman dikkat ederseniz şu dört yönlü olarak baktığımız zaman dikey konumlarını koruduğunu görmekteyiz. E sonraki aracımızı tanıyalım. Tangent yani teğet. Sketch silelim, yeniden oluşturalım. E, tangent için öncelikle bir tane circle, çember çizelim. Bir tane de line oluşturalım. Şöyle. E, sonrasında buradaki çizgiyi seçelim. Çemberi seçelim. Tangent'a tıkladığımız zaman hemen teğet bir açı oluşturduğunu görüyoruz. Bakın bunu nereye taşırsanız taşıyın, buradaki çemberle teğet bir bağlantı kurmuş olduğunu görüyoruz. Evet, örneğin bir tane daha çember oluşturalım. İkisini seçelim. Tekrar tangent'la bunları da bu şekilde teğet bir hale getirebiliriz. Bakın nereye taşırsanız taşıyın, teğet ilişkisini koparmamaktadır. Evet, şimdi midpoint'i örneklendirelim. Şimdi buraya bir tane dikdörtgen oluşturalım. Merkeze birazcık yakınlaşabiliriz. Şu şekilde. E, burada oluşturduğunuz dikdörtgeni tam olarak bu merkeze taşımak istiyorsunuz. Bunun için midpoint'i kullanabilirsiniz. Ancak midpoint'i kullanmak için bir tane çizgi oluşturmamız gerekiyor. Şu iki çizgi üzerinde. E, bu ortadaki çizgiyi isterseniz bakın bunu tıkladıktan sonra üzerine sağ tıkladığınızda Construction yapı haline de alabilirsiniz. Bunu yapı moduna aldığınız zaman bu gerçek bir çizgi olmaz. Size kılavuzluk yapar. Evet, ardından bu kılavuz seçiliyken merkezi de seçeriz. Sonrasında midpoint ile buradaki dikdörtgeni merkeze taşıyabiliriz. Sonra dilerseniz bunu tekrardan Construction modundan kaldırabilirsiniz. İsterseniz delete'le de silebilirsiniz. E son olarak ratio var. Oran demektir. Örneğin şu ikisini seçtik. Burada bir oran belirleriz. Hemen bakın burada mesela bir değerini girersek oranını değiştirmiş oluyoruz. E bunların üzerine tıklayıp yine oranı da değiştirebilirsiniz. E şimdi kısıtlayıcıları tanıdıktan sonra bir de dönüştürme işlemini örneklendirelim. Buraya yeni bir sketch oluşturalım. Tepe görünümünden bakıyoruz tekrar. E şimdi bir circle oluşturalım. Evet, seçelim. Çapını belirleyelim. Şimdi bunu mesh nesnesine döndürebilmek için Convert Type'da bunu mesh'e alırız. Mesh'e aldıktan sonra Leave Sketch diyerek buradan çıkış yapalım. Artık burada dikkat ederseniz bunu bir mesh nesnesine dönüştürmüş olduk. Şimdi W ile normal seçim moduna geçelim. Sol üst tarafta Select Box yani kutu seçim moduna. E şimdi bunu hacim kazandırmak için Edit moduna geçip yüzeyi seçip Extrude'la bunu yapmıyoruz. E bu şekilde yapıldığı zaman Sketch'te yani taslakta bozulmalar oluyor.
Bunun yerine buna bir modifier eklemekle kalınlık verilebiliyor. Örneğin Solidify seçelim. Solidify'da thickness'ta bir kalınlık belirlenebilir. Evet, örneğin şöyle beş milimetrelik bir kalınlık belirleyebilirsiniz. Peki buradaki çemberin çapında değişiklik yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Tekrardan Sketch'i burada aktif hale getiririz. Sonrasında Sketch seçim moduna geçelim. Burada mesela bunu örneğin altıya getirdiğimiz zaman büyütürüz. Sketch'ten çıktığımız zaman hemen burada da mesh nesnesinin çapının büyüdüğünü görmekteyiz. E şimdi yeni bir örnek oluşturalım. E tekrar bir dikdörtgen oluşturduk. Bu sefer bunu örneğin bir Bezier'e dönüştürebiliriz. Leave Sketch diyelim. Artık bu bir Bezier yani eğri nesnesi. Bunu seçtiğimiz zaman eğriler bölümünde de bununla ilgili çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Burada extrusion yapılabiliyor dikkat ederseniz. Şöyle tekrardan düzenleme moduna bir geçelim. Seçim modunu aktif hale getirdikten sonra bunu şöyle birazcık içeriye çekelim. Leave Sketch diyelim. Bakın burada da anında düzenleme yapıldığını görmektesiniz. Taslak düzenlendiğinde buradaki nesne de düzenlenmekte. Bu nesnenin de resolution yani çözünürlüğünü artırabilirsiniz. Böylece kenarlarda keskinlik oluşacaktır. Tekrar bu Bezier yani eğri nesnesini de dönüştürebilirsiniz. Convert'te mesh diyerek. Şimdi edit moduna geçtiğimiz zaman bunun bir mesh nesnesi haline dönüştürüldüğünü görmekteyiz. E son olarak work plane ekleme ile de ilgili bir örnek oluşturalım. Bunu mesh'e dönüştürelim. Şu şekilde tekrar solidify ekleyebiliriz. Bir kalınlık verelim buna. Şu şekilde. Buna ayrıca bir de bevel modifier ekleyeceğiz. Bu bevel değerini de şu şekilde mesela artırdığımızı düşünelim. E şimdi diyelim ki bu bölümde de bir tane sketch oluşturmak istiyorsunuz. Şuraya tıkladığımız anda bakın o açıya yönelik olarak bir tane work plane oluşturur. Sonrasında add sketch dediğimiz zaman bize yeniden kılavuzu sunacaktır. Buradaki kılavuzu seçmemiz yeterlidir. Bunu seçtiğimiz zaman tekrar burada yeni nesneler oluşturabiliriz. Örneğin bir tane çemberi burada oluşturabiliriz yeniden. Bunu da yine mesh nesnesine dönüştürürüz. Fill shape ile içini doldurabiliriz. Kaldırırsanız içi dolgulu halde olmaz. Leave sketch diyelim. Hemen dikkat ederseniz burada bir tane nesneyi, mesh nesnesini oluşturmuş olduk. Ayrıca bu nesneyi de seçip buna da kalınlık oluşturabiliriz. Evet, şu şekilde bunu aşağıya doğru taşırız. Sonrasında Boolean kullanarak burada bir delik de oluşturabilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Buna bir tane Boolean Modifier ekleyelim. Bu difference'da kalsın. Evet, sonrasında object'i seçelim. Buradan Sketch sıfır sıfır üçü bunu H ile gizlediğimiz zaman burada bir delik oluşturulduğunda görmekteyiz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde kapsamlı olarak arayüzü ve araçları tanıdık. Sonraki derslerde de çeşitli tasarım örneklerini sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Eklentinin birazcık daha geliştirilmesini bekleyeceğim. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.